Özgürüz Radyo Son Tahlil'de programından herkese merhabalar. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Son Tahlil'de'nin yeni bölümünde konuğumuz BirGün Gazetesi yazarı Gözde Bedeloğlu. Gözde, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Onur, hoş buldum.
Evet, son siyasal gelişmeleri konuşacağız. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok işte özellikle muhalefet partilerinden Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti artık saha çalışmalarına başladı. Her hafta iki partinin milletvekilleri farklı farklı yerlere gidip sahada halkın, yurttaşın, esnafın nabzını yokluyor. Tabii ki de bu nabız yoklama işlerinde bazı provokasyon girişimleriyle de karşı karşıya kalıyor parti liderleri, partinin milletvekilleri, üyeleri vesaire. Tabii ki de bu duruma gelmesinin en büyük sebeplerinden birisi de Cumhurbaşkanı'nın ve onun ortağı olan MHP'nin liderinin grup toplantılarında ya da başka yerlerde yapmış olduğu açıklamalar olarak da yorumlanıyor. Şimdi biraz bu siyasetin dilini ve bunun etkisini konuşacağız Gözde Bedeloğlu ile birlikte. İlk önce şuradan başlayalım. Şimdi ya özellikle son böyle 2-3 haftadır CHP'den, İYİ Parti'den birçok milletvekili Türkiye'nin çeşitli yerlerine gidip yurttaşların, esnafın sorunlarını dinliyorlar. Bir seçim atmosferine girdiğimizi söyleyebilir miyiz acaba?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Yani o yarış başlatan silah patladı. Düdük çaldı kesin. Bu aslında Akşener'in Cumhurbaşkanı değil de Başbakan adayı olacağını açıkladığında sporcularımız bence dinlenme kabininden sahaya doğru yürümeye başlamışlardı. <laughs> Öyle yorumluyorum ben. Çünkü aslında uzun süredir Meral Akşener, CHP, Kılıçdaroğlu ve vekiller aslında şeyde dolanıyorlar Türkiye'de çeşitli illerde. Fakat Erdoğan görmezden gelmeyi tercih etti uzun bir süre. Ama buradaki etkisi de tabii görülmeyecek gibi değildi. Oradaki temasta İYİ Parti'nin mesela kamuoyu yoklamalarında yükselişine işaret eden şeyler vardı, veriler vardı. Bu gezilerin, halkla temasın etkisi muhakkak ki vardı. Çünkü insanlar dertlerini anlatmak istiyorlar, büyük sıkıntıları var, bir muhatap görmek istiyorlar karşılarında. O yüzden doğru bir stratejiydi bu. Şimdi Erdoğan'ın bu sahadaki kümelenmeyle ilgili başından beri rahatsızlığı var aslında. Nasıl belli etti bunu? Şöyle, önce Saadet Partisi'nde mesela işte Oğuzhan Asiltürk'e bir böyle şey yaptı değil mi? Teklif, hani gel konuşalım, bir soru işareti oldu. Acaba ne oluyor? Saadet Cumhur İttifakı'na mı dahil olacak diye. Bahçeli de Meral Akşener'e evine dön dedi. Böyle bir çağrı yaptı.
Fakat oradan olumsuz cevap alınca o zaman bu ittifakın oylarını aslında kendilerine geleceklerini düşünmeseler bile madem öyle boşa gitsin, boşta kalsın. Nasıl boşta kalsın? Mesela insanlar umutsuzluğa sürüklenebilir, sandığa gitmeyebilir. Hani oraya Millet İttifakı'nın aslında içini karıştırmaya yönelik bir strateji geliştirmeye başladı. Ve şimdi sokağa çıkmak, yani burada Erdoğan'ın bu gezilere aslında tabii bir yere kadar tepkisiz kalabilirdi. Yüzünü oraya döndürünce buradaki bir takım kışkırtmaların, bir takım provokasyonların olması da sürpriz değil. Neden? Zaten bunu da bize açıklamıştı. Daha neler olacak, neler dedi.
Hı hı.
Yani beklenmeyen bir şey değil bu.
Hı hı.
Şaşırtıcı değil, sürpriz de değil. Fakat burada önemli olan şu, şimdi bu zamana kadar seçim startı verildi. Şimdi biz şeyi görüyoruz. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı bileşenleri bu seçime bu zamana kadar nasıl hazırlanmış, ne kadarını çözmüşler? Şimdi orada bir gerçekle bence yüzleşiyoruz. Çünkü çok stresli, sinirlerin çelik gibi olmasını gerektiren bir süreç olduğu çok açık. Bunun bir küçük örneğini bir model olarak bence yerel seçimlerde gördük, yaşadık. O yüzden orada şimdi ne kadar hazırlıklı, ne kadar hazırlıklı değil, hangi konularda sıkıntı sürüyor, bunların biraz açığa çıktığı bir süreç olacak gibi görüyorum ben.
Peki burada evet, bir yandan evet Cumhur İttifakı bu konularda en azından bir seçim, gerçi onlar da start verdi yani. Şimdi aklıma şu an geldi de Süleyman Soylu biliyorsunuz İçişleri Bakanı bir süredir açılışlara katılıyor, işte emniyet ziyaretleri adı altında yurttaşları ziyaret ediyor. Aslında onlar da bir şekilde girdi ki geçen hafta da Devlet Bahçeli şey demişti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüksek oy aldığı 181 bölgeye biz parti üyelerimizi, temsilcilerimizi göndereceğiz gibisinden. Aslında bir nevi biraz da tehditvari bir açıklamaydı. Ama işte onlar da bir şekilde bu seçim çalışmalarına böyle girmiş bulunuyorlar. Ama galiba gördüğümüz kadarıyla sahadaki o yansıma pek Cumhur İttifakı için olumlu yönde değil ki değil olmasından kaynaklı aslında şimdi dil, siyasetin dili çok sertleşti. Yani sertleşme demek doğru bir tabir mi olur bilmiyorum ama daha böyle tehditkar duruma geldi. Mesela bugünkü Devlet Bahçeli'nin konuşmaları yine özellikle de İYİ Parti ile ilgili biraz sertti. Yine artık Kılıçdaroğlu ile ilgili yine sertti. Demirtaş artık ağzına gelen her şeyi <laughs> söylüyor. Yani bir şekilde insanlar ona alıştı ne yazık ki.
Maalesef evet.
Ama işte Geçen hafta yine Cumhurbaşkanı Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun linç görüntülerini izletti. Bir mesaj olarak da algılanıyor aslında bu hamleler, bu siyasi hamleler. Peki bu dil tehlikeli değil mi? Yani şu an İYİ Parti'deki bu provokasyon olayını gördükten sonra sen ne söylemek istersin?
Çok, çok tehlikeli. Oldukça tehlikeli. Zaten tam da o yüzden hazırlık önemli. Çünkü aslında şundan anlatmaya çalışayım. Şimdi Millet İttifakı'nın, yani İYİ Parti ve CHP'nin birleşmesini, şimdi orada farklı farklı düşünceler, farklı ideolojiler bir arada. Ama ne için bir aradalar değil mi? Demokrasi ve parlamenter sisteme geri dönüş iddiasıyla beraberler, bir aradalar. Kendi aralarındaki ideolojik farklar dursun ama biz bu çatı altında buluşuyoruz deniyor. Şimdi sahada sahip olduğunuz ideolojiyle ilgili kışkırtılmaya, ya işte sahip çıktığınız ideolojiyle ilgili kışkırtılmaya açık olacaksınız. Çünkü sahadasınız. Yani refleks olacak orada. Halkın tepkisi, sizin ona vereceğiniz cevap. Şimdi burada şunu örnek vermek istiyorum. Meral Akşener'in Siirt'te bir esnafla konuşması vardı. Orada esnaf demişti ki dilimiz, kimliğimiz inkar ediliyor, Kürdistan yok sayılıyor, inkar ediliyor. Meral Akşener de demişti ki ben aynı sınırlar içinde yaşadığımızı düşünüyorum. Biz biriz, bütünüz, bu fikre katılmıyorum dedi. Şimdi bu Süleyman Soylu tarafından, Devlet Bahçeli tarafından, Erdoğan tarafından bir şeye dönüştü, krize dönüştü, dönüştürüldü. Ve buna karşılık Akşener'in buna tepkisi daha böyle el açtırarak HDP ile terörü bir tutmak oldu. Şimdi o zaman buradaki madem demokrasi çatısı altındasınız, o zaman bir politikada bir tutarsızlık oluyor. Nasıl bir tutarsızlık oluyor? Şöyle, hem bir kere demokrasi tarafında olduğunuz için ifade özgürlüğünü savunuyor olmanız lazım. Parlamenter sistemi savunduğunuz için çoğulculuğu savunuyor olmanız lazım. O zaman o esnaf gözaltına alındığında bunu hemen bir kınama yayınlanmalıydı mesela örneğin. Ya da çıkıp işte HDP ile terörü bir tutunca 6 milyon insanı da şey yapıyorsunuz, suçlamış oluyorsunuz. Meşru yollardan, meşru şekilde seçime katılmış, seçim kazanmış, hak kazanmış belediye başkanı, milletvekilleri. O zaman nasıl bir parlamenter sistem savunuyorsunuz? Hani bize parlamenter, başkasına değil mi? Şimdi bunlar tutarsızlık göstergesi politikada. Şimdi böyle olunca bu alanlar zaten böyle kırılgan yerler. Kırılgan olduğu için provoke edilmeye de çok müsait. Şimdi siz ne kadar sakin olursanız, ne kadar politikanızın arkasında durursanız, bundan emin olursanız, halka ne söylediğinizden, ne vaat ettiğinizden ne kadar emin olursanız aslında o kadar az kışkırtılır.
Bu sinirlenilmeyeceği anlamına gelmez, kızılmayacağı anlamına gelmez.
Hı hı.
Mesela şeyler hatırlıyorum, bazı yerel seçimlerde görüntüler, İmamoğlu'nun da değil mi üstüne çok sistematik gidişler oluyordu. Ama çok istikrar...
Çok, çok,
Efendim?
çok fazla oluyor.
Evet, çok istikrarlı bir zorlama vardı ama söylediğinden emindi, ne yapmak istediğine, yani öyle bir tavrı vardı, onu gösteriyordu. Dolayısıyla bir süre sonra hatta espri konusu olmuştu. Neden bu adam sinirlenmiyor denmeye başlamıştı. <laughs> Değil mi? Onu hatırlıyorum. Ne oldu? Nasıl bu kadar sakin kalabiliyor? Ve bunun da bir maske mesela. Yok, bu gerçek değil. Bu kadar sakin olamaz. Mesela aynı şeyi Kılıçdaroğlu için de söylendiğini hatırlıyorum. Nasıl bir şey bu? Yani şey gibi sanki duyarsız boyutunda bir sakinlik mi diye böyle bir şey konuşmalar geçiyordu insanlar arasında. Bir gündem oluyordu, bir polemik konusu oluyordu. Neyse, yani özetle demek istediğim, şimdi bu sahaya çıkılmış, seçim startı verilmiş. O yüzden siz ne için bu siyasetin içinde olduğunuzu, halka ne söyleyeceğinizi, sorunları çözme nereden baktığınızı, sorunlara nereden baktığınızı, onları nasıl çözeceğinizi bence emin olunmalı. Ve burada eğer bir boşluk varsa, çünkü bu provokasyonlar, kışkırtmalar süreceği çok açık.
Hı.
Yani beni endişelendirecek seviyelerde de olabilir. Hani böyle hiç şey yapmak istemiyorum, düşünmek de dillendirmek de istemiyorum ama bir kapı açık orada. O yüzden çok kararlı, biraz böyle söylemlerde de cesur olunmalı diye düşünüyorum. Çünkü toplumun, yani tabanın buna ihtiyacı var ve zaten talebi de var. Talebi de bu yönde.
Hı hı. Evet, peki bu provokasyonların ve kışkırtmaların çok açık olduğunu söyledin. Tersten de şey, yani buna örnek veriyorum. İşte muhalefetin hepsini katmıyorum da İYİ Parti üzerinden gidelim. İYİ Parti'den biraz konuştuğumuz için sanki biraz o provokasyonlara geliyor değil mi yani?
Tabii, geliyor, geliyor.
O
Çünkü işte o kırılgan tarafı yüzünden geliyor.
Evet, peki bundan sonra da aslında daha çok bu tam böyle seçim startı verildiği zaman, hani şimdi böyle gayri resmi olarak işte esnaflar, yurttaşlar ziyaret ediliyor, vesaire, nabızlar yoklanıyor ama tam böyle seçim startı verildiği zaman aslında biz bu provokasyonları çok daha fazlasını göreceğiz gibime de geliyor. Sen de az önce belirttiğin gibi bir son olarak da şeyi sana sormak istiyorum. Bugün Mehmet Barlas'ın yazısı şey diyor, yani CHP kapatılabilir, seçime giremeyebilir bir sonraki seçimde diye.
Hı hı.
Biraz böyle tehlikeli sular aslında bir yandan da ki bugünkü Bahçeli'nin grup toplantısı, özellikle son 2 haftadır Bahçeli'nin CHP üzerinde bu özellikle tezkereye hayır demesinden kaynaklı ciddi bir yüklenme var.
Hı hı.
İşte ağır hakaretlere var, söylemler vesaire var. Yani tabii kapatma çok böyle ütopik bir şey gibi gözükebilir Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu dönemde.
Ama bundan sonrası için işlerin tabii çok kolay gitmeyeceği de aşikar. Sen son olarak bu konular hakkında da ne söylemek istersin?
Mehmet Barlas'ın yazısını bugün gördüğüm zaman yani insan onu görünce ciddiye almakla almamak arasında böyle uçlarda savruluyor. İlk aklımdan geçen şu, İstanbul seçimlerinin tekrarlanmasından sonra en dahiyane seçim stratejisi olsa gerek diye düşündüm. Yani bu nasıl bir şey? Hiç ders alınmamış, hiç yaşanmamışçasına bir şey. Fakat bir yandan da ciddiye de almam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ciddi tarafından baktığımda da inanılmaz bir durum. Yani çok kaygı verici, işleri gerçekten zaten yoksullukla kıvranan bir durumdayız ülkece. Daha da kaosa sürükleyen bir durumun göze alınmış olduğunu görmek beni dehşete düşürdü. Çok çok inanılmaz bir şey yani. Bunu şey olarak düşünmek istiyorum ben. Böyle biraz işte ortaya atılmış bir nabız yoklama gibi yorumlamak istiyorum. Ama yani dediğim gibi hem ciddiye alıyorum, ciddiye almaya çalışıyorum. Ama bir yandan da ciddiye alınacak bir şey olmadığını düşünüyorum.
Evet, bugün bir tweet gördüm. Mehmet Barlas 27 tane başbakan, 5 tane cumhurbaşkanı görmüş ve hepsiyle de ortak özelliği hepsinin yanında yer almasıymış. Bu da benim bir ekim olsun bu cümle. Gözde, programa katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Onur.
Evet, BirGün Gazetesi yazarı Gözde Bedeloğlu ile birlikteydik. Bu siyasetiyle provokasyon açıklamalarını, çalışmalarını diyelim daha doğrusu ve aslında muhalefetin sokağa inip sahadan nabız yoklamasını konuştuk. Bir seçim start olarak da değerlendiriyor Gözde. Evet, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.